Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Abone olduktan sonra yanına zildirimi açalım. Videodan haberdar olalım. Videomuzu paylaşalım. Videomuza like atalım. Videonun altına yorum yapalım arkadaşlar. Kanalımıza destek olalım arkadaşlar. Bugün sizlere iyi makale hakkında bilgi vereceğim arkadaşlar. Para nasıl kazanılır onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi bu siteye üye olunuz arkadaşlar. Üye olduktan sonra hesabınızı aktif ediniz arkadaşlar. Hesabı aktif ettikten sonra makale yazmaya başlayın ve makalenizi yazdıktan sonra arkadaşlar satışa çıkacaktır. Satışı da aldıktan sonra ve paranızı kazanıp hesabınıza aktaracaksınız arkadaşlar. Böyle bir site arkadaşlar. Bu iyi makale site arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Anket doldurarak para kazanılmaz arkadaşlar. Kazanılmaz. Öyle şey yok. Kazanılmaz arkadaşlar. Para doldurarak makale kazanamaz. Ben çektiysem o sadece video amaçlı arkadaşlar. Para kazanma için değil, video amaçlı çekiyorum arkadaşlar. Bu video tanıtımdı. Öbür video makale nasıl yazılır, yazarlık nasıl başvurulur onu göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar, bir de makale yaz diye bir site var. Onu üye olmayı, üye olduktan sonra yazarlık kabul olduktan sonra makale göndersiniz, kabul edilir. Ondan sonra para kazanırsınız. Daha kazanırsınız. O site dolandırıcı arkadaşlar. Dikkatli olun, ona üye olmayınız, pişman olursunuz arkadaşlar. Ben kabul olmuştu yazarlığı. Gönderiyordum, göndermiyordu. Ben engelledi arkadaşlar. Yani para olursa maalesef anam çekemiyorsunuz, engelince çekemiyorsunuz. O dolandırıcı bir site. Onu hiçbir şekilde kayıt olmayın arkadaşlar. Hiçbir şekilde ona kayıt olmayın arkadaşlar. Tavsiye etmiyorum. Bu siteyi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bu siteye gelip <clears throat> üye olup ondan sonra üye olup arkadaşlar bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın. Afyon'dan arısmardık. İyi günler.